Seni çekeceğim.
Ne yapıyorsun de?
Ne yapacaksın Cemre?
Bunu yaptım.
Neyle yaptın?
Süngerle.
Aa, çok tatlı oldu. Onu renkli yapsaydı. Ha, gerçi mavi de belli etti. Şeyi, bıyıklarını siyahla yapsaydı. Yani maviyle. Yakalarına fiyonk da yap. Aa, yanakları da çok güzel oldu.
Nasıl?
Bak kurdele. Hani minnoşum var ya.
Kurdele yapmayı bilmediğim için böyle.
Tamam öyle olsun. Bununkine de düğme yap. <laughs> Böyle benimki gibi. Bakayım. <laughs> Çok tatlı oldu.
En çok da benimkisi güzel oldu.